AKP bugün Türkiye'de kökten bir dönüşümün failidir. Her şeyi dönüştürüyorlar. Çağdaş Cumhuriyet'i yok etmek için, bitirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. AKP ekonomik alanı kendisine ve çevresine dağıtılan ranta göre dizayn etmektedir. Ekonomik alanda güvencesizlik, işsizlik, ideolojik alanda ise biat ve gericilik üretmektedir. 12 yıldır ülkeyi tek başına yöneten AKP iktidarı 2003 yılında demokrasinin vazgeçilmez koşullarından birisinin bağımsız ve özgür bir basın olduğunu söylemişti. İktidara geldiği günden bugüne AKP hükümeti bırakın bağımsız ve özgür bir basını desteklemeyi, tam tersine medyanın bir bölümünü kendisine düşman olarak ilan etmiştir. Gerek ekonomik gerekse ideolojik tüm araçları kullanarak medya üzerindeki etkisini arttıran AKP, medya alanındaki işten çıkarmaların da baş sorumlusudur. Bugün AKP, işsiz bırakma dışında gazetecilere yönelik birçok baskı yöntemini daha geliştirmiştir. Türkiye'de özgür basından söz edilemeyeceği artık bir gerçektir. Hepiniz hatırlarsınız geçmişte. Mesut Yılmaz, Milliyet'in satışı noktasında yaşananlar yüzünden Yüce Divan'da yargılanmıştır. Bunlar da yargılanacaktır. Basınımız, Türk basın tarihi boyunca hiçbir dönem AKP iktidarı dönemindeki kadar yandaş, candaş, maldaş, zorundaş, havuz medyası, paralel, hain gibi kesin çizgilerle ayrıştırılmamıştır. Ülkemiz demokrasinin gelişmesi için basınımız bugünkü gibi baskı altında değil, gerçekten özgür olmalıdır. Hukukun, adaletin ve bütün kurumların bitmiş olan bir Türkiye, hepimizin tekrar sahip çıkma günlerinin yakın olduğu inancıyla sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum.